Ham yapacak seni. Al bakalım. Hı. Su içer misin? Hı, biraz. Al kızım. Tamam. Susamadım. Tamam. Aferin.
Rüçhan Hanım, Somer bence boşuna aldı o restoranı. Başına da bir tane kadını oturtmuş. Ne gerek varsa.
Somer'in ilgileneceği işler değil onlar. Başka biri işletsin, o nasılsa devreder sonra.
Hiç tanımadığı birini getirteceğine beni geçirseydi ya başına.
Sana eşek yüküyle nafaka ödüyor. Otur oturduğun yerde.
Yetmiyor Rüçhan Hanım. Hayat çok pahalılaştı. Kredi kartlarım zaten ağzına kadar dolu. İşim gücüm de yok. Hep Somer'in eline bakıyorum.
Bu kişi. Lüksüne daha az harcarsan yeter.
Lüks bir şeyim yok ki. Siz kendi standartlarınızdan vazgeçebiliyor musunuz?
Sen benimle kendini bir mi tutuyorsun?
Öyle demeyin Rüçhan Hanım. Özer Bey tüm mal varlığınıza el koymadı mı?
Kim söyledi bunu sana?
Eski avukatınızla karşılaştım. Okan Bey pek bir üzgündü. Çok bağlıydı size adamcağız biliyorsunuz.
Seni ilgilendirmeyen işlere burnunu sokma.
Rüçhan Hanım, şirkette hala yüzde on hissem var. Siz verdiniz Kiraz için. Yani eğer çok mağdur durumdaysanız tekrar devredebilirim size. En azından Korman Zeytincilik'te hala bir söz hakkınız olur. Sonra siz yine torununuz için bir şeyler yaparsınız. Önemli değil.
Sen bunları Somer'le konuş. O ilgileniyor bu işlerle. Dünya kadar da avukat tuttu zaten.
Bence siz de bir çıtlatın. Neyse, ben bize bir kahve yapıyorum. Annesinin kuzusu.
Türkan'la konuştum. Bir kez daha düşünün dedim. Ama kızcağız bana öyle şeyler anlattı ki katılmamak mümkün değil. Ya Somer, sen niye her sıkıştığında soluğu Mine'nin dibinde alıyorsun? Ha, lafa gelince Türkan'ı çok seviyorsun. Ama bu Mine zaafın bitmedi bir türlü.
Ya ne zaafı anne ya? Ne alakası var? Mine benim çocuğumun annesi.
Çocuğunu bahane etme oğlum. O kadar boşanan gördük. Sizin kadar görüşenini görmedik. İlle Mine'ye koşuyorsun. Hayır ne oluyorsa.
Çünkü beni anlıyor.
Hah. Dürüst ol işte.
Bak biz Mine'yle bu zamana kadar neler yaşadık. Korkunçtu hepsi. Fakat her şeye rağmen beni yargılamıyor. Olduğum gibi kabul ediyor.
Oğlum, Mine senin doğmamış çocuğunun katili.
Katil matil değil. Ya anne, siz o dönem Türkan'la aldınız, yürüdünüz. O da Kiraz'ı kaybetme korkusundan suçlamalarınızı kabul etti. Hepsi bu.
Ah Somer, ah! İşte böyle böyle kaybettin sen Türkan'ı.
Öyle anne, öyle. Bak, ben Mine'yi biliyorum. Gözü karadır. Beni kaybetmemek için vakti zamanında çok fazla şey yaptı. Ama katil matil değil. O kadar uzun boylu değil. Kaç yıldır tanıyorum onu.
Yapma Somer. Ay saf oğlum benim. Peki sana onun asıl yüzünü gösterdiğimde tekmeyi basacak mısın?
Anne hala aynı yerdesin ya. Tamam. Tamam sen ispatla. Ben de basayım tekmeyi. Ya bazen bazı şeyleri gerçekten çok zorluyorsun.
Göreceğiz. Nasılsın tatlım?
Teşekkür ederim. Keyfiniz yerinde anlaşılan.
Hem de nasıl?
İyi ne güzel. Bir şey mi diyecektiniz?
Ee, seninle geçen gün yaptığımız konuşmayı hatırlıyorsun değil mi?
En son yaptığımız ciddi konuşmayı diyorsanız. Hatırlıyorum. Bana Somer'siz bir hayat kurmamı, onsuz yoluma bakmamı söylemiştiniz. Nasihat dolu bir gündü.
Ya ben yanılmış olabilirim.
Anlayamadım.
Ya açıkçası Somer için senin bu kadar önemli olduğunu anlamamıştım. Ben burada Somer'le biraz vakit geçirdim. Duygularını daha iyi anlamama sebep oldu bu fuar.
Ee, Somer size benimle ilgili bir şey mi söyledi?
Ee, şöyle yapalım. Buradaki işim bitmek üzere. Eve dönerken e, sana uğrayayım. Hem Kiraz'ı görmüş olurum hem de biraz konuşuruz. Ne dersin?
Tabii. Ee, tabii çok memnun olurum. Bekliyorum ben o halde.
Tamam, görüşürüz.